Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün bir akşam rutini videosu çekiyorum. Ee, şu an şimdi kendime kahve yapacağım. Ondan sonra da odayı toplayacağız. Sonra da derse geçeceğiz. Ben de soğuk kahve içmiyordum. O yüzden soğuk kahve yapacağım. Evet. Şimdi süt veriyorum. Her, her yere sıçrattım. Aferin bana yani. Biraz süt. Şu gördüğünüz dağınıklığın hepsini toplamamız gerekiyor. Çünkü kardeşim yurda gitti. Ben de bu sene yurttan döndüğüm için e, burası full bana kaldı. Şimdi buraları toplayalım. Telefonu böyle koydum. Umarım durur. Toparlayacağız. Şimdi biraz e, aslında eşyalarını aldım. Şimdi kendi eşyalarımı yerleştireceğim çantamdaki. Ama önce buraları sileceğim. Burası diğer kardeşimin olduğu için orayı ellemiyoruz. Burayı sildim. Buradakileri silip kalemler bile tozlu. Buradan arkası açık olduğu için bunları buraya alacağım. Şimdilik böyle oldu. Şöyle geniş açı alayım. E, ama daha kitaplarım yukarıdaki çalışma odamdan kitaplar getireceğim. O yüzden yukarı çıkacağım. Şimdi bir de buranın sandalyesi de yukarıda. Onu getireceğim. Evet, şimdi geldim. Burada kitaplarım var. Bunları e, aşağıya indireceğim. Bu şeylerimi falan ve bu sandalyeyi. Bir yıkadım, gördüğünüz sonuç böyle oldu. Çekmeceyi de şöyle göstereyim. Buraya kalemlerimi falan, kılıflarımı koydum. Kardeşiminkini de böyle düzenledim. Bu şekilde. Evet, program böyle oldu. Evet, şimdi kontrol yapacağım. Tamam.
Şimdi bu da bitti. İki şeydi zaten. İki deneme çözüyordum. Şimdi bunu da kontrol edeceğim. Ama hızlanmış şeklini alacağım. Şimdi sırada bir test e, D B X var. O yüzden bu sefer karışık çözüyorum. Buradan böyle birer test her gün. Bu arada buradan kontrol ederken ama kaydından da Şimdi fizik çözümü yapacağım kuvvetten. Bu arada şu an T Y T fizikte, yeni bu arada T Y T fizik çözmeye başladım. Kaynaklarım şu an böyle buradaki ama şu an üç D'yi çözmüyorum. Bunu çözüyorum. Çünkü koçum önermişti. İşlemsiz T Y T fizik diye. O yüzden buradan çözeceğim. Burada çok test yok. Belki sonra denemedeki yanlışlarıma göre üç D'de çözebilirim. Ama şu an bunu çözüyorum. Saat elli altı dakika oldu. Bence bunu iki saat sayabiliriz. Durdurdum çünkü zaten. Şimdi yemek yiyeceğim. Ee, yani yemek yapacağız. Sonra yemek yiyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Kaynıyorsa biraz makarna döküyorum. Bence bu kadar yeter. Pişmelerini bekliyorum. Masayı kurunca çekeceğim. Bu şekilde oldu. Şimdi Friends izleyerek yemek yiyeceğim. Evet, şimdi yemeğimi yedim. Bir ağırlık çöktü ama ne yapıyoruz? Ders çalışıyoruz. O yüzden T Y T Matematik'ten iki test problem çözeceğim Barış'tan. Sonra e, üç testte geometri çözeceğim. Bunlar biraz zamanım alacak. Ondan sonra bugünlük bitiyor. Zaten bugün programımız azdı, söylemiştim. Ondan sonra da bakım falan yaparız. Sonra da dizi izleyip yatmak istiyorum. Çünkü yarın çok erken kalkacağım. Öyle.
Şimdi normalde program bitti. Bu kadar ama e, üç buçuk saat oldu. Ben normal göre az oldu. Gerçi T Y T benim normal bir günde bu kadar alıyor olabilir zaten ama şimdi biraz e, konu tekrar yapacağım. Tabletten çıkardığım notları falan biraz haftanın, yani bu haftanın genel bir tekrarını yapayım istiyorum. Onu da yaptıktan sonra dört saat olur herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi bakım yapacağız. Işık getirdim buraya. Evet, banyo ışık kötü olduğu için ışık getirdim. Çekim yapabilmek için. Evet arkadaşlar, şimdi bakım yapıyoruz. Öncelikle dişlerimi fırçalayıp geliyorum. Şimdi makyajım vardı biraz sabahtan. Onu çıkaracağım hafif hemen. Reklam değil bu arada. Makyajımı çıkardım. Şimdi bandanamı takacağım. Çok komik oldu. Normal bu, bunu kullanıyorum. Ama şu an bittiği için bunu kullanacağım. Kuruluyorum. Temiz havlu bu arada. Şimdi bu şeyi kullanacağım. Bir miktarcık buraya döküyorum. Bu sanırım cildi eşitlemek için de. Ben öyle bir şeyden dolayı almıştım bunu. Şöyle. Yüzümü yıkadım. Şimdi nemlendirici olarak da Sevence'in bu nemlendiricisini kullanıyorum. Evet, şimdi nemlendiricimi sürdüm. Dudağım için şöyle bir şey var. Çok az kaldı bu. Kardeşim bunu şeyden getirmişti. Çekya'dan. Bunu sürdüm. Makine bitti. Sonra bu Avon'un yağlarını sürüyorum. Bu kadar. Masamdaki dağınıklığı görüyorsunuz. Şimdi bunları toplayacağım. Ondan sonra da çay yapacağım. Sonra yatacağım.